Oh my god. Kutuyu aç. Fotoğraflara bak. Bu orman. Onu hatırlıyorum. Büyük babamla sık sık şey yapardık, orada yürürdük. Büyük babam burada bir tanrının yaşadığını söylerdi. Yok, Kagura dansı yaparmış. Büyük babası mükemmel gözüküyormuş falan filan. Bu Tengu maskesi biraz korkutucu gözüküyor ama büyük babam bunu giydiğinde çok farklı gözüküyordu. Bu maskeyi takıp dans falan ediyordu yüksek ihtimal törelerinde olan şeyleri yapıyordu. Ha, bir dakika. Ben buraya daha önce gitmiş miydim? Yani gitmiş gibiyim de gitmemiş gibiyim de. Bunun hakkında düşünmeden duramıyorum. Gerçek nedeni öğrenmek istiyorum. Ama yalnız gidiyorum. Beni korkutuyor gibisinden bir şeyler. Gerçekleri bilmemekten nefret ediyorum. Büyük babam gerçekten oraya bayılırdı. Neden bana onun hakkında hiçbir şey söylemedi? Oraya gitsem kızmaz değil mi? Ama orayı kendi gözlerimle görmek istiyorum. Sağ salim geri döneceğim. Sonraki gün. Daha önce geldiğinde böyle gözükmüyordu. Ama oğlum çok hızlı geç. Bu ne? Buraya doğru mu geliyor? Basbayağı buraya geliyor lan. Hayır, nereye bakarsam oraya gidiyor. Ah, neredeyim? Büyük babamın evi. Neden buradayım?
みゆちゃん、やっと目が覚めたのね。
Miyu-chan. Sonunda uyandın.
よかった。
Teşekkürler tanrım. İyi misin?
体。
Evet iyiyim sanırım. Ama ne oldu? Son hatırladığım şey ormandaydım. Çok uzun bir kadın gördüm. Beyaz bir elbise giyiyordu.
ちょっと待ってて。
Olamaz. Hayır.
動かないでね。
Burada bekle. Sakın hareket etme. Ne mistik bir ortam bura böyle ya. Eren her şeye hazır biliyor musun? Gitme falan diyordu da biz gideceğiz mi yani? Daijobu, daijobu.
清めの塩よ。これで少しは守れるはず。
O kadın. O kim?
話は部屋から出こいても、誰が呼んでも、開けないこと。
Sonra açıklarım. Allah Allah, ne iş? Bu da ne? Tam olarak ne oluyor? Neden büyük annem panikledi? Tuvalete gitmesi gerekiyor karakterin.
みゆ、聞いておくれ。手伝って、お願い。
Büyük anne. Anan! Yine başladı anneler. Tövbe tövbe.
みゆちゃん、大丈夫？
Büyük anne. O kadın burada.
伯爵様、もう時間がない。あなたは呪われている。森に戻って儀式をしなきゃ。払いたまえ。清めたまえ。忘れちゃダメよ。
Bir daha ritüel yapacağız şimdi değil mi? Biz milyon tane kişi varken biz lanetlendik. Mükemmel. Sonraki gün. Aha geldik buraya. İşte burada. Toril kapısı. Birazcık korkuyorum. Klasik Japon girişleri. Hello. Hello. Arigato gozaimasu. Oh. Aha o maskeden. Direkt alalım bunu. Kullanırız. Alamıyorum. Buraya mı gelmem lazım? Ne? Olamaz. Çan gitmiş. Tilki. Aa, onu kovalamalıyım. Geçmiş yansımasını falan görüyoruz. Tilkinin. Şeye o almış. Bel bel neydi ya? Türkçesini unut. Yüksek ihtimal var ya. Bunun aşağısında bir yol daha vardı. Oraya götürdü onu. Tahminimce şu yolu kullanmıştır yani. Başka hangi yol kullanacak? Bir ıslık mıslık bir şey olsa keşke ya böyle. Bir rüzgarın uğultusuyla gideceğim yolu bulabilsem. Orada. Nasıl fark etmedim bunu? Çünkü neden fark etmedim? Ben buradan aşağı indim. Neden başladığım yere gidersin ki ya? Neden başladığım yere gidersin ki? Biz zaten burada bir yerde başladık yani. O ne, o tabela mı? Evet. Peki tilki hangi yani o yolu seçmiş? Ya, Haziko'dan maşı anlarım işte. Ona bakacağım diye tilkinin gittiği yere bakamadım ben. Buradan gitmişsindir diye umuyorum. Wakarimashita. Umarım ana bacı sövmüyorumdur.
So desu kudasai.
Abi ben doğru yoldan mı gittim? Aha doğru yoldan gitmişim. Oh. Bak yoldan sapıttı. Bak yoldan çıktı. Tilki yoldan çıkarsa hiç bulamam yani. Dümdüz gidi. Aha. Mağaranın önüne gelmiş. Abi mağaraya niye götürüyorsun ki? Çıkacak bir şey beni yiyecek böyle. Bir tık karanlık içerisi. Meşale olmadan daha fazla ilerleyemem. E peki ha, alalım. Ben bayağı yardırıyorum abi. Bu oyunlar böyle ya yürüyor. Atmosfer bir şeymiş, yalanmış. Ben hep konuşurken bir şey olmak mı zorunda? Her an jumpscare vermeye eğilimli bak oyun var ya. Zıplarım büyük ihtimal korkudan. Bir tık fazla sessiz. O ne öyle o aydınlık? Bir meşale daha. Yok şey. Çan anasını satayım. Ben neden bunun Türkçesini unutuyorum? Ayin çanını aldım.
Wakarimashita. So desu.
Bu kanala abone olup like atmalıyım demek. Evet. Abi yeter, hep konuşurken bir şey olmasın. Buradan defolup gitmeliyim. O lanet kadın geri gelmeden önce.
O neyin gölgesiydi? Neyin yansımasıydı o? Hadi ama adamı. Bu kadar tabela var mıydı burada? Ve inanın ki hiçbirinde ne yazdığını anlamıyorum. Bir de şu yolu... Aha. Alevler çıkıyor burada. Lav gibi bir şey var orada. Lav havuzu gibi. Umarım orasıyla alakalı bir sorun olmaz. Random ses efektleri gelip duruyor ya. O beni bayağı paranoyak etti ya. Bir dakika, bura geldiğim yol muydu benim? Aha yok. Bura çıkış. Artık defolup gidebilirim. Bu ne? Ne oluyor orada? Ne yaptı adama? Telekinezi yöntemiyle kolunu bacağını kırdı adamın herhalde. Bayım iyi misiniz? Bayım. Adamdan geliyor sanırım. O kadın. Uzak dur benden. Git. Beni soktuğu pozisyonlara bak, gözünü seveyim. Bir daha olmasın lütfen. Aha yine geldi. Yok abi, bundan kaçış yok. Ben bununla... Biraz daha bağırmaya korkuyorum. Evde ev sakinleri uyumaya çalıştığı için. Malum yaz olduğu için hiç uyumuyor zaten. Evet, malum mekana geldik. Şu maskeye ihtiyacım var mı? Hayır yokmuş. Ne güzel. Severim o ne maskelerini ya. Alsak keşke eve bir tane. Evet. Aha. Şeyi başlattık. Ne diyor? Purify my soul. Neydi lan söz? Buydu herhalde en üstteki de değil mi? Clean my soul. Hangisiydi hatırlamıyorum. Ruhumuzu aldı herhalde. Abi ama bir dakika, ben orayı bir daha yapmak istiyorum. Beni nereden başlatacak? Ha, mağara çıkışından başladım. Arabayla girlfriend. Bu arada söylenecek sözün ne olduğuna baktım çünkü hala hatırlamıyorum. Cleanse my soul. Purify me of evil. Videoyu izlerken 5 dakika ama oynarken 10 saatte gelmeye başardım o yer. Bu sefer ölmek istemiyorum. Söz neydi şimdi? Onda pek emin değilim ama dur bakayım. Hadi artık. Purify my soul. Cleanse my soul'du. Cleanse my soul. Purify my of evil. Cleanse my soul. Ruhumu temizle. Kötülüğü arındır.
Aha. Her yer yemyeşil oldu. Ne güzel. Bak kötünün gittiğini nasıl hemen bize yansıtıyor. Mis gibi abi. Oh bak özgürlük dediğim budur. Kurtuldum.
O zaman yine bir tane de oyunun sonuna gelmiş oluyoruz adamım.
Bu da demek oluyor ki ben kaçıyorum. Neyse iyiydi. 20 dakikalık oyunda 30 dakikaya çıkardım ya, helal olsun bana ya. Dün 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 dün.